Merhaba arkadaşlar, FRK MOTOVLOG kanalımıza hoş geldiniz. Geçen Instagram'dan bir şey yaptık, oylama yaptık. Motorumuzu kişiselleştirmek için isim arıyordum. Birkaç isim arasında kalmıştım. Instagram'da oylamaya sundum ve motorumuzun ismi artık Rüzgar. R25 demeyeceğiz ona, Rüzgar diyeceğiz. Bugün Rüzgar'ın 10.000 bakımı, yani en son top speed videosunda dediğim gibi 9000 küsürdü. Yani 9000 küsürdeyken yapmak istedim çünkü 7000'de aldım ben bunu. Yağ bakımı yapmamıştım. Yani 2000 kilometre, 3000 kilometre sonra yaparım diye düşünmüştüm. Yani çok da geciktirmeyelim çünkü yağ katranında, yani yağ göstergesinde yağsı bayağı siyahlaşmış. Hava filtresi de doldu gibi geliyor bana. Hava filtresini değiştireceğiz, yağ filtresini ve yağını değiştireceğiz arkadaşlar. Bu R25'imizin yeni hava filtresi olacak. Bunu takacağız. Şu an tertemiz. Tozlanmasın diye yine çıkarmıyorum. Motul'ün yağını kullanıyorum ben. 5000 1040 yağısı. Sentetik galiba. Aynen bu yağı öneriyorlar zaten motorculardan. 2 litre bunu koyacağız. Bu da yağ filtremiz. Orijinal mi? Değil herhalde. Yani sanayidir ama bizim işimizi görür mü? Görür. Şimdi diyecekler orijinal tak, 100.000 liralık motorum var niye takmıyorsun? Sana ne abi, benim bütçem ona yetiyor. Ben onu takıyorum. Bir de aldığım firma bana bunu göndermiş arkadaşlar. Bu da yakıta konuluyor. Ekstra performans sağlıyormuş. Motorun iç kısımlarını falan temizliyormuş. Bunu da dökeceğiz ama şimdi değil. Çünkü bunu ne kadar dökeceğimi bilmiyorum. Yeni bir ürün yani. Bunu biraz araştırdıktan sonra kullanırım. Şimdi videomuza geçelim. Bunları hemen kenara kaldıralım arkadaşlar. Yanımızda vardır büyük bir ihtimal ama biz normal yıldız anahtarla falan uğraşacağız. Şurada bir yağ tapamız var arkadaşlar, küçük.
12 anahtar tutuyor, 12 lokma tutuyor. İlk baş bunu açıyoruz. Bu üst tarafta da yağ filtremiz var. Bunu açıyoruz. Önce bunu açıp yağı boşaltıyoruz alttakini. Sonra bunu açıyoruz. Filtredeki yağları boşaltıyoruz. Buraları temizliyoruz arkadaşlar. Bu tarafa gel. Bu tarafa gel. Buradan yağ dolumumuzu yapıyoruz bu kapaktan. Burada da yağı görebiliyorsunuz zaten, simsiyah. Yani yağ seviyesi tamam, yağ eksiltme falan yok zaten, motor 9000'de şu an. 9000 küsürde. Ama yağsı bayağı bir siyah. Yani bunu değiştireceğiz. Değiştirmesek de olur, gider mi gider ama motorumuzun performansı düşer. Yani yağ bakımı önemli bence arkadaşlar. 10.000'de değiştirin. Ben öyle düşünerekten değiştiriyorum. Bu siyahlık gitsin diye. Eldiven kullanın arkadaşlar. Eldiven temiz tutar da ben elimin yağ olmasından korkmuyorum, çekinmiyorum. Çünkü şunu da açtık vidayı. Tozlar, pislikler derken yağ şimdi pışt diye çıkacak. Yani ben bu yağdan korkmuyorum. <laughs> Niye? Eline yağ değecek. İnşallah kabı aşmaz. Bu dolsun arkadaşlar. Biz de bunları temizleyeceğiz. Şu vidasını, tapasını geri temizleyeceğiz. Bu eski yağı da arkadaşlar atık yağ toplama yerleri var. Oraya da bırakabilirsiniz. Ve bir ikincisi olarak da yani zincir bakımında da kullanabilirsiniz. Ben şimdi Motul'ün kendi yağını dökeceğim ya. Boş kalan şişeye bunu dolduracağım. Zincir temizlediğim zaman bu yağı kullanabilirim. Yani boşa gitmemiş olacak. Yağ da maşallah katran gibi olmuş ha. İyi ki de değişiyoruz. Bunun için de bu standımız yine önemli yani padok standımız. Bayağı işe yarıyor çünkü motoru arkası havada olduğu için direkt yağ boşalıyor içinden. Gayet güzel temiz oluyor arkadaşlar. Ha, bu da yoksa yan ayaklıkta artık ne kadar olduğu kadar. Ne kadar olursa. Tam bu kutuyu da hizasında kesmişim ha. Biraz daha olsa taşarmış.
Bu yağ akacak arkadaşlar. Şu üstündeki tapayı sökeceğiz şimdi. Yağ iyice sızsın. Arkadaşlar bu yağ tapasını ben sökemedim. Yani tam yerimiz olmadığı için bununla da boru anahtarıyla da giremedim. Normalde bunun aparatı var, kelepçeli. Takıyorsun, borusu gibi bir şey var. Yitiyorsun buradan. Çeviriyorsun, hemen açılıyor. O yüzden ben bunu sökmek zorunda kaldım. Granajı buradan tırnaklarından söktüm. Zaten hava filtresi burada ya, bunu da sökecektik. Bunu buradan söktüm arkadaşlar. Kenara koyalım bunu. Şu boru anahtarıyla da zaten biraz ezdim ben bunu. Mecbur ezeceğim çünkü çıkması lazım. Ezmezsem tutmuyor. Böyle yavaşça yukarı doğru kaldırıyorum. Biraz daha döndüreyim. Bundan da şimdi yağı buraya sıçratacak. Sonra elimizle yavaşça açıyoruz. Buradan da bir miktar yağ gelecek. Tapası içine düştü. Neyse. Bu yağ da sızdıktan sonra arkadaşlar burayı temizleyeceğiz komple. O sızarken ben elimi yıkayayım geleyim, hava filtresini takalım. Arkadaşlar bunu hava filtresini buraya takacağız ya, kompresör var bulunduğumuz yerde, hava tabancası. Bununla da içine bir hava tutacağım daha temiz olsun diye. Yani size de yakın varsa yapmanızı tavsiye ederim. Söktüğünüz vidaları da kaybetmeyin, yoksa çok ararsınız. İyi usta vida artırır derler ya. Onlar gibi siz de vida aramayın ondan sonra. Bu motorun da her yerinin plastik olması bir yandan iyi, bir yandan kötü. Tırnakları kırdınız mı tamam, işin gücün rast gelsin. Komple parçayı değişiyor. Ama bir CG, MG bir şey olsa zaten her şey ortada gözüküyor. Hemen yağsını mı değiştireceksin? Başka bir şey mi yapacaksın? Hemen yapıyorsun. Ama sağ olsun bizimkinde biraz uğraşıyorsun işte. Şurada bir tırnak vardı. Bir tane de bu alt taraftaydı herhalde. Ama biz kendi malımız olduğu için önemsemeden, korkmadan çekeceğiz bunu. Tutan şunlar arkadaşlar. Bu kadar uğraştıran bunlar. Bu parçayı kapağı sökeceğiz şimdi.
Hemen buradan söküyoruz. Rüzgarın ciğerini açıyoruz var ya, rüzgarın. Şimdi buralara da bir güzel hava tutarız. Bir tane de şurada olması lazım. Zaten kapak geldi. Ama vidayı çekmezsen gelmem. Ve beklenen hava filtremiz. İyi ki değiştiriyoruz arkadaşlar. Şuna bak. Pisliklere bak. Sıfır hava filtremizle onu karşılaştıralım. Yıkamadım lan. Heh. Şuna bak. Hala bayağı fark var. Değil mi? Tamam, bu kadar yeter arkadaşlar. Bu da yeni de yine de bir şöyle tutayım dedim ya. Poşetini. Bazıları buna hava tutup geri takıyor. İyi bir şey yapıyorum sanıyorlar ama iyi bir şey de yapmıyorum. Bunun tersi düzü yok diye biliyorum arkadaşlar. Ben direkt taktım böyle ya. Yani çıkartayım bak. Tersi düzü yok. Böyle de giriyor yani. Tersi düzü var mıydı yok muydu uğraşmanıza gerek yok. Şuna da bir hava tutalım. Bu şekilde takıyoruz. Vidalarımızı geri sıkıyoruz arkadaşlar. Bu vidaları iyi sıkın. Sonuna kadar sıkın çünkü toz almasın içine. En azından buradan, yani normal kendi yerinden alacak da o filtremiz önleyecek onu. Siz buradan almasın diye güzelce sıkın. Kapağı da ben buna da hava tuttum.
Yavaş yavaş toplayalım arkadaşlar. Şimdi şuradan yağ filtresini takayım. Buna da uğraşacağız ya, şuranın granajına, gri granaja. Ona da uğraşmamak için ikisini bir takalım. Arkadaşlar şimdi yağımız sızdı. Burayı da sildik, temizledik. Yani şu akıyor daha da bunu kapatmayacağız hemen. Şunu takacağız yağ filtremizi. Biraz daha sızıyor sanki. Bayağıdır bekliyor da. İyice bir temizleyelim şunu da. İçine son kalanlar çıksın. İçine sokuyorum bezi şöyle. Çünkü vidayı buraya sıkacağız ya, vidayı sıkarken bize zorluk çıkartmasın. Şunu zaten elimizde sıksak yeterli. Böyle kenarlarından arı iyice temizliyoruz. Pırıl pırıl da oldu daha, ne yapayım ben de. Şimdi arkadaşlar bu yağımızı, motorun şu yağsını alıyoruz bak. Bu şekilde açılıyor şuradan. Şöyle çekiyorsun. Açılıyor. Kıvırıyorsun. Şu içinde bu var. Plastik. Bunu bazıları içine şöyle ters takıyor. Daha iyi akıyor neyim diyor da. Gerek var mı? Yok. Nasılsa dökeceğim gidecek. Hiç uğraşmama gerek yok. Bu şöyle daha kolay oluyor. Şöyle. Bunu biraz bir dolduruyoruz. Bu vidayımızı da temizledik. Bayağı bir güzel oldu. Çünkü yağı dolduracağım için buradan <laughs> şuradan filtreden gelen geri buradan akar. Bunu güzelce sıkıyoruz arkadaşlar. 13 ile tutmuşum. Tamam. 10.000 sonra geri sökülecek zaten. Bu yağı arkadaşlar doldurduk ya. Bak içine çekmiş. Az daha dolduruyoruz şöyle. Taştığı önemli değil. Şuraya contasına parmağımızla şöyle bunu yağlıyoruz. Ondan sonra şuraya tam oturduğundan emin olunca sıkıyoruz arkadaşlar. Elinizle sıkmanız yeterli bunu. Tırnakları takalım, toplayalım. Bunun tırnakları var. Alttan yukarı doğru çekiyoruz. Kolay gibi gözüküyor da hiçbir şey kolay değil. Biraz uğraştırıyor ama sonunda taktık. Alyanı versene olsun.
Yani R25'iniz varsa bayağı bir terlersiniz arkadaşlar, ben söyleyeyim. Bir yandan tırnağı kırmak istemiyorum. Motoruma zarar vermek istemiyorum ama beni de yoruyor yani. Şurada var bir tane de vidası. Granaj değişme videosu gibi oldu valla. Güya yağ değişecektik. Her tarafı söktük ya. Şu uzun vida buranın da arkadaşlar. Söktüğünüz vidanın yerlerini de unutmayın. Eğer sökerseniz benim gibi. Aslında böyle daha zevkli yani, kendi motorunuza kendiniz bir şey yapması. Bilmiyorum ama ben hoşuma gidiyor. Bu parçamızı da buraya takacağız. Şu tırnakları, şunları bu plastiklere oturtturuyoruz. Ondan sonra vidalarını sıkıyoruz üstüne. Şurada var bir de. Yani anlatırken çok kolay oluyor da takarken biraz zor. Şuradaki tırnak buraya oturacak. Şuraya, buraya, şuna vuracak. Tamamdır. Şu vidalarını da takalım. Hava filtremizi değiştirdik. Yağ filtremizi değiştirdik arkadaşlar. Yağ tapamızı sildik, taktık. Bunlar da oturdu yerine, tamamdır. Şimdi yağımızı dolduruyoruz. Yağ dolum yerimiz motorumuzun sağ tarafında. Şöyle ben karton koydum. Batırmayalım yeri diye, hem de kendim dizlerimi koyayım diye. Şunu açıyoruz arkadaşlar. Buradaki göstergeye göre dolduruyoruz. 2.1 litre alıyor zaten. Arkadaşlar yağımızı döktük. Zaten bak çubuğumuz da doldu. Göstergemiz tam olması gereken yerde. Yani son kaldı mı diye bakıyorum. Kalmış biraz daha, onu da dökelim. Yani hunisiz beceremedim ben. Normalde bu kapaklar hunisiz de oluyor da. Acele mi ettim artık, ne yapayım, dışarı dökülmesin diye. Karton koydum, işimi gördü.
Var mı? Yok, bitmiş. Bu şişeleri atmıyoruz arkadaşlar. Çıkan yağı bunun içine dökeceğim. Bunlarla zinciri temizleyeceğim ben. Şunu atıyoruz tabii ki. Şu tapamızı bezimizle sileceğiz. Göstergemiz tam doldu, yani olması gereken yerde şu anda. İki çizginin o hizasında. Şimdi bunu da takacağız. Kenarları da silelim, buraları biraz aktı ya. Şunları da temizleyek. Bunu da buraya takıyoruz. Şimdi kaçak falan var mı diye bir bakalım arkadaşlar. Bir şey yok Allah'a şükür. Şuradaki yağlar herhalde. Tamam. Arkadaşlar burada tuşlarımız var ya iki tane. Bunlara basıyoruz. Trip 1, trip 2 name diyor. Sonra şu yakıt herhalde. Bu da yağ olması lazım. Biz yağı buradan sıfırladık. Buradan 3 saniye basılı tutuyoruz üstteki düğmeye. Şöyle yaptığımızda bak yanıp yanıp sönüyor. Böyle olduğunda sıfırlıyor arkadaşlar. Bu da size ek bir bilgi olsun. Buradan sıfırlayıp da yağ kilometrenizi kontrol edebilirsiniz yani. Yağ bakımı videomuzda bu kadardı arkadaşlar. Yağ bakımı videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz, hoşçakalın.